Merakla beklenen iPhone 16e tanıtıldı. Tim Cook telefon hakkında bütün özellikleri anlattı. Her şeyden önce fiyatla başlamak istiyorum. Çünkü bu telefonun çıkış amacı ucuz bir iPhone olması, her kesime hitap etmesi ve piyasada Apple hakimiyetinin sürdürülebilir olması. Telefon dolar bazında uygun fiyatta olabilir ama TL bazında bakacak olursak hiç de öyle olmadığını göreceksiniz. iPhone 16e modeli tam 48.000 Türk Lirası. Ben bu fiyatların çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtiniz. 21 Şubat tarihi itibariyle ön satışlar başlayacaktır. Telefonun elimize geçmesi ise 28 Şubat 2025. Şimdi gelelim teknik özelliklerine. A18 işlemcisine sahip bu telefon 2 performans çekirdeğine ve 4 verimlilik çekirdeğine sahip. iPhone 16e'nin son nesil çipi sayesinde fotoğraflar arasında gezinmekten film izlemeye kadar her işlem hızlı ve sorunsuz gerçekleşiyor. Apple Intelligence için tasarlanan iPhone 16'daki 4 çekirdekli GPU ile en zorlu mobil oyunlar bile rahatça oynanıyor ve ışık hızında grafiklerle karşınıza geliyor. Bu telefonla yazmanıza, kendinizi ifade etmenize ve işlerinizi kolayca halletmenize yardımcı olan kişisel yapay zeka sistemi Apple Intelligence için tasarlandı. Kendi emojinizi oluşturmak ve düzeltme aracıyla fotoğraf düzenlemek gibi pek çok şey yapabiliyorsunuz. Olağanüstü gizlilik korumaları sayesinde sizden başka kimse, Apple bile verilerinize erişemiyor. Böylece içiniz hep rahat oluyor. Tabii Apple Intelligence özelliği ülkemizde maalesef aktif olmayacak. Yeniden tasarlanan 48 megapiksel Fusion kamera, İki kameranın yeteneklerini tek bir kamerada birleştiriyor. Önceki iPhone modellerinden 4 kata kadar daha yüksek çözünürlüğe sahip 48 megapiksel sensör hem ışığın hem de ayrıntıların dengelendiği süper yüksek çözünürlüklü büyüleyici görüntüler yakalamanızı sağlıyor. Entegre 2 kat telefoto ile optik kalitede zoom yapabiliyorsunuz. Ayrıca yüksek ses kalitesiyle Dolby Vision formatında 4K videolar çekebiliyorsunuz. Böylece videolarınız hem çok iyi görünüyor hem de çok iyi duyuluyor. iPhone 16 ile elde edeceğiniz bazı avantajlar: %80'e kadar daha hızlı CPU performansı, 9 saate kadar daha uzun pil ömrü, 48 megapiksel fotoğraflar, Ceramic Shield ile dayanıklı tasarım. iPhone 16e'nin ön yüzeyi Ceramic Shield ile korunuyor. Ayrıca iPhone 16e sıçramalara, suya ve toza dayanıklı. iPhone 16e hem diğer Apple aygıtlarını hem de pek çok aksesuarı bağlamak ve şarj etmek için kullanılabilen USB-C bağlantı noktasına sahip. 6.1 inç Super Retina XDR ekrana sahip bu telefon, OLED ekran sayesinde iPhone 16e'de dizi izlemek, oyun oynamak veya bir şeyler okumak çok keyifli. 26 saate kadar video oynatma, 21 saate kadar online video izleme, 90 saate kadar ses çalma özelliklerine sahip. Sevdiğiniz bir özelliğe hızlı erişim, görsel zekayı kullanmak, en yakın arkadaşınızı aramak veya en sevdiğiniz uygulamayı başlatmak gibi pek çok şeyi bir dokunuşla yapabiliyorsunuz. iPhone 16e siyah ve beyaz renk seçenekleriyle sunuluyor. Uzay endüstrisi standartlarında alüminyumdan üretilen sağlam kasasıyla iPhone 16e hayatın iniş çıkışlarına uzun yıllar dayanacak şekilde tasarlandı. iPhone 16e uzun pil ömrü sayesinde iPhone 11'den 6 saate kadar ve iPhone SE'den 12 saate kadar daha uzun süre yanınızda. Bu boyuttaki bir iPhone'daki en iyi pil ömrüne sahip. Apple tasarımı ilk modem olan C1'e de ev sahipliği yapan Apple Chip ile iOS'in olağanüstü güç verimliliği sayesinde iPhone 16e 26 saate kadar video oynatma imkanı sunuyor. Böylece mesajlaşmaya, internette gezinmeye ve arka arkaya film ve dizi izlemeye daha çok zamanınız oluyor. Genel bir değerlendirme yapacak olursak 16e modeli anladığımız kadarıyla birçok özelliği bünyesinde barındırıyor, fiyat olarak da son modellere göre daha uygun fiyat sunuyor. Ama ben fiyat konusunda ülkemizde çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Tabii tercih meselesi, almak ya da almamak sizin tercihiniz. 28 Şubat'ta ülkemizde satışa çıkacak olduğunu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Apple uygun fiyatlı bir model çıkartmayacağı söyleniyordu. Bu sebeple bize ters köşe yapsa da ben çok uygun fiyatlı olduğunu düşünmüyorum. Özellikler bakımından en iyisini her zamanki gibi vaat ediyor. Ama hala vazgeçemediği bir konu, ekran yenileme hızı konusunda 60 Hz'den ne zaman vazgeçecek merakla bekliyorum. Bu kadar para verip 60 Hz'de kalması bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Bir eleştiri de kamera konusunda yapacağım. Her ne kadar 48 megapiksel olsa da ben daha iyisini bekliyordum açıkçası. Geldik videonun sonuna, merakla beklenen iPhone 16e'yi sizler için dilimiz döndüğünce yorumladık. Sizlerin destekleri bizim için çok değerli. Videomuzu beğenmenizi, yorumlar ile beslemenizi rica ediyoruz. Bize verdiğiniz destekten dolayı çok memnunuz. Sizler bize teveccüh gösterdiğiniz sürece biz burada olmaya, içerik üretmeye devam edeceğiz. Siz iPhone 16e hakkında neler düşünüyorsunuz? Fiyatını nasıl buldunuz? Teknik özelliklerini nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın, bizi takip etmeye devam ediniz. Hoşça kalın.